Kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ene emanun li ashabi. Benim hayatım ashabımın korunması için bir güvencedir. Ashabımın güvencede, e, Allah'ın hıfzında olması için, korumasında olması için bir güvencedir. Bu hadisin Sahih-i Müslim'de farklı bir rivayeti var. Oradaki ifade şöyle, onu size okuyayım. Efendimiz buyuruyor ki, yıldızlar gökyüzünün güvencesidir. Yıldızlar yok olunca olacağı haber verilen şeyler gökyüzünün başına gelir. Gökyüzü mahvolur. Ben de ashabımın güvencesiyim. Ben gidince ashabımın başına olacağı bildirilen şeyler gelir. Öyle olmamış mıdır? Değil mi? Hazreti dört halifeden sadece Hazreti Ebu Bekir yatağında vefat etmiştir. Hazreti Ömer şehit edilmiş, Hazreti Osman şehit edilmiş, Hazreti Ali şehit edilmiş. Ondan sonra kargaşa devam edip gitmiş. Ben gidince ashabımın başına olacağı bildirilen şeyler gelir. Ashabım da ümmetimin güvencesidir. Ashabım ahirete göçünce ümmetimin başına geleceği bildirilen şeyler gelir. Gerçekten de öyle olmuştur güzel kardeşler. Evet, Efendimiz vefat edince ashab arasında çok acıklı olaylar olmuştur. Sıffin Savaşı olmuştur. Cemel Savaşı olmuştur. Başka olaylar meydana gelmiştir. Ashab-ı kiramdan sonra da bunlar devam edip gitmiştir. Evet. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güvence olması meselesini çok iyi anlıyoruz burada. Kıyle, Minel bid'i ve kîle minel ihtilafi vel fiteni. Acaba Peygamber Efendimiz neye karşı güvencedir? Burada müellifimiz onu dikkate alıyor. Bazı alimlere göre e, Resul-i Ekrem Efendimiz bid'atlara karşı güvencedir. Yani Efendimiz yaşadığı sürece bid'atlar meydana gelmeyecektir. Bazı alimlere göre ihtilaflara ve fitnelere karşı e, güvencedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle ba'duhum Er-Resulü sallallahu aleyhi ve selleme huvel emanul a'zam ma aşa. Alimlerimizin bir kısmı bu hadisi şöyle açıklamışlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı sürece her türlü olumsuzluklara karşı, her türlü menfiliklere karşı güvencedir. En büyük güvencedir. Ve ma dâmet sünnetuhu bâkiyetun fehuve bâki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun sünneti yaşatılıyorsa, hadiste sözü edilen güvence devam edip gidecektir. Sünneti yaşatılıyorsa, Peygamber Efendimizin sünneti yaşatılıyorsa. Demek ki güzel kardeşlerim, güven içinde yaşayabilmemiz için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sahip çıkacağız. O neyi nasıl yaşıyorsa bunu öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz? Hadis-i şeriflerden öğreneceğiz. Nasıl yaşamış? Hayatın hangi safhasını nasıl yaşamış? Bunu hadis-i şeriflerden öğreneceğiz ve devam ettireceğiz. Mesela sık sık aklıma şimdi geliverdi. Bizi sevdiği için buyuruyor ki biliyorsunuz, ümmetime sıkıntı vermeyeceğimi bilseydim ah. Bakınız merhamete bak. Ümmetimi zora sokmayacağımı bilseydim, her abdest alışlarında dişlerini fırçalamalarını emrederdim. Misvak kullanmalarını emrederdim. Öyle mi buyurdun ya Resulallah? Peki, öyleyse ben bundan sonra her abdest alışta dişlerimi fırçalayacağım, misvaklayacağım. Mesela yani bunu yapabiliriz.
Yani onun dışındaki ahlaki esasları tabii ki öncelikle yapacağız. Dediğim gibi hadislerden öğreneceğiz. Ne zaman ne yapmış Peygamber Efendimiz? Biz de aynını yapmaya gayret edeceğiz ki sünneti yaşadığımız sürece sünnet bizi korusun. Burada bu bahsediliyor. Aman hadis okumayı bırakmayın. Ben size en, en çok Riyazu Salihin'i tavsiye ediyorum. Riyazu Salihin okuyun. Şerhiyle birlikte okuyun. Efendim, ailenizle birlikte okuyun. Çoluğunuz çocuğunuz da duysun. Ve her öğrendiğiniz sünneti yaşamaya gayret edin. Bu sizin bahtiyarlığınız için son derece önemlidir. Evet. Feiza ümitet sünneti sünnetuhu fentazirul belâe vel fiten. Sünneti uygulanmayınca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti uygulanmayınca, yani yaşatılmayınca, işte o zaman belaları, yani dünyevi sıkıntıları bekleyiniz. Fitneleri, yani dini kargaşaları bekleyiniz. Bunlar ard arda gelecektir. Bizim başımıza gelen sıkıntılar da öyle anlaşılıyor ki sünnet-i seniyyeyi yaşamadığımız için oluyor. Burada hem Sahih-i Buhari hem de Sahih-i Müslim'deki şu hadisi şerifi hatırlamalıyız güzel kardeşlerim. Hatta hiç unutmamalıyız. Efendimiz buyuruyor ki İnna Allâhe lâ yakbidul ilme intizâ. Allah Teala Hazretleri ilmi, bilgiyi çekip almak suretiyle almaz. Bilgiyi, ilmi kaldıracaktır Allah Teala ama bunu bir şeyi söküp alır gibi almayacaktır. Ya Allah Teala ilmi yok edecek ama hafızalarından silmek suretiyle, unutturmak suretiyle almayacak ya alimleri öldürmek suretiyle ilmi yok edecek. Alimler ölecek, ortada neticede ilim de kalmayacak. Ortada hiçbir lider, hoca e, kalmayacak, gerçek hocalar. E, o zaman insanlar bir kısım cahilleri kendilerine lider, alim, hoca kabul edecek. Bu sahte alimler Fetva verecekler. Halk gelecek, onlara bir takım sorular soracak. Onlar da bilmedikleri halde fetva verecekler. Şimdi ben bilmiyor gibi görünsem, bilmiyorum desem diyecekler ki ya bu cahilmiş, bu hoca cahilmiş. Halbuki alim olsa bilemiyorum kardeşim. Bakalım, kitabı karıştıralım. Neymiş cevabı ben öğreneyim size bildireyim der. Ama cahiller böyle demez. Çünkü onların işi gücü tafra satmak. Bu adam alim, her sorduğunu biliyor dedirtmek. Neticede diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu insanlar sahte alimlere tutunacaklar. Onlar da bilmedikleri halde fetva verecekler. Sonunda hem o sahte alimler doğru yoldan çıkacak, hem de insanları doğru yoldan çıkaracaklar. Hem Buhari hem Müslim hadisidir bu. Onun için sevgili kardeşlerim, peşlerinden gittiğimiz insanlara dikkat edelim. Şeyh dediğimiz, alim dediğimiz kişiler gerçekten alim mi? Gerçekten şeyh mi? Bunu iyi ölçüp biçmemiz lazım. Yoksa işleri güçleri oturmak, güzel yemekler yemek, sohbetler etmek tatlı tatlı. Bundan sonra da dağılıp gitmek. Oh çok güzel, bu hafta çok güzel bir hafta oldu elhamdülillah, çok güzel sohbet ettik filan. Bana bazıları böyle söylüyor da şu, şu kadar pilav vardı diyor bu hafta, otuz kilo pirinçten filan. Adamın anlattığı şeye bak. Bunu mutluluk için bir vesile kabul ediyor. Biz dünyaya yemeye içmeye mi geldik yahu? Eğer başlarındaki efendi gerçekten bir efendi olsa, yemenin içmenin önemli olma, olmadığını söyler. Efendim, yemek içmek için toplanmazlar. Neyse. Onun için kimi lider edineceğiz, kimi rehber edineceğiz, buna iyi dikkat etmemiz lazım. Bir de öyle televizyonlarda gördüğümüz bazı sahtekarlar var. Onları da kendimize rehber, rehber edinmemeliyiz. Çok cazip konuşan, böyle güzel konuşan efendim adamlar vardır.
Hadis aleyhtarı adamlar vardır. Onlara da itibar etmeyin, peşlerinden gitmeyin. Burada anlatılanlar gibi olursunuz. O zaten yoldan çıkmış, sapmış, sizi de saptırır. Efendimiz haber veriyor. Okuduk işte. Hem kendileri sapacak hem de peşlerinden gelenleri saptıracaklar. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun.